Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, İskenderun'da 6 kişinin feci şekilde can verdiği o kazayla ilgili konuştu. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne yöneltilen suçlamaları belgelerle reddetti Savaş. Yolun karayollarına ait olduğunu, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin oraya kaçış rampası yapılması için yıllardır rapor yolladığını, raporlara rağmen karayollarının duyarsız davrandığını söyledi. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ni eleştirenleri sert sözlerle eleştirdi. İçmeden sarhoş mu oldunuz dedi. İskenderun'da yaşanan o kazadaki ölümlerden karayollarının sorumlu olduğunu söyledi.
O cadde bizim değil, karayolları. Biz 2016'nın başından itibaren karar almışız. Hem kaçış rampası için hem de oraya Mertevler Kavşağı'ndan ve Arsuz'dan gelen araçların, yukarıdan Belen'den gelen araçların da Usume'nin altındaki kavşaktan otobana girmesi için ağır vasıta, tehlikeli arabaların hepsinin oradan geçip İskenderun Akçay mevkiinden geri dönüp gelmesi veya Adana'ya devam etmesi için. Doğru mu? Doğru. Bütün bu kararlar hepimizde var. UKM Komisyonu da 8/1/2016 yılında alt komisyonu karar vermiş. Üst komisyon o karara uymuş. Ve üst komisyonda da, bu komisyonda da Karayolları 53. Şube Şefliği temsilcisi var. İsmini söylemeyeyim size. O karara imza atan arkadaşlarımızdan da bir tanesi bu. 2015-2016'yı geçtik. Bak 2016, 2015'in 9. 11. ayında 9'da 9 11 2015'te İskenderun işte Emniyet Müdürlüğü, işte İskenderun Kaymakamlığı, Emniyet Müdürlüğü, biz oraya dahil olmuşuz. 2019'un başında da karar alıp göndermişiz. Bu karardan sonra bakın, bakmışız iş sonuçlanmamış. Biz 2019'da bir daha yazı yazmışız. Demişiz ki işte şu kurul kararı şudur budur. Oradaki mesele şu. Ağır vasıtaların işte tehlikeli araçların ya Mertevler Kavşağı'nda ya da Usume'nin altından otobana girmesi, İskenderun'a geleceklerin Akçay mevkiinden dönüp gelmesi. Doğru değil mi?
Doğru.
Biz demişiz ki şu işte 2016 004 sayılı kurul kararı ile Belen ilçesi istikametinden İskenderun şehir merkezine giriş yapmak isteyen veya Adana istikametine transit geçiş yapmak isteyen otobüs, kamyon, tır, tanker, çekici, iş makinesi gibi araçların Mertevler Kavşağı'ndan otobana giriş yapmaları, ayrıca Belen Gedik bölgesi ile İskenderun ilçesi arasında bulunan yol kesiminin uygun yerlerine freni boşalan araçlar için kaçış rampalarının yapılması oy birliğiyle karar verilmiştir.
Bu karar doğrultusunda yazı yazmışız şeye. Demişiz ki söz konusu güzergah defalarca meydana gelen fren patlaması sonucu zincirleme trafik kazalarının tekrarlanmaması amacıyla ilgili UKOME kararı gereği güzergahın Uhdeniz'de bulunan kesiminde tarafınızdan uygun görülen noktalara freni boşalan araçlar için kaçış rampası yapılması hususunu rica ederiz demişiz. Nerede demişiz? Karayolları Bölge Müdürlüğü'nde. Kim demiş? Hatay Büyükşehir Belediyesi demiş. Sonuç, en son sonucunu size söyleyeyim bakın. O da demiş ki en son gelen yazıyı söylüyorum 2019'da. Diyor ki Karayolları'nın bize yazdığı bölge müdür yardımcısı yazmış.
Karayollarının.
Trafik güvenliğini sağlamak amacıyla ilgili UKOME kararı gereği uygun olan noktalara freni boşalan araçlar için kaçış rampası yapılması talep edilmektedir. Konuyla ilgili arazi etüdü ve fizibilite çalışmalarına başlanmış olup mevcut yapılaşma, imar durumu ve topografik yapı göz önünde bulundurularak karayolları standartlara uygun bir bölge bulunması halinde kaçış rampası projelendirilecektir. Bakın. Şimdi burada da fotoğraflar var.
Tarih kaç başkanım o?
Bu 2019. Siz hakikaten yani içmeden mi sarhoş oluyorsunuz? Anlamadım ya. Kolonyalarda etil alkol var. Yanlışlıkla kendinizi dezenfekte edin dedikleri için insanlar acaba bunu yanlışlıkla içiyor mu arkadaşlar? Bu karayolları sizin ey AK Partili milletvekili kardeşim. AK Parti yöneticileri, meclis üyeleri, bu karayolu sizin. Karayoluna sahip çıkın. Sahip çıkamıyorsunuz. Bak bir sürü insan hayatını kaybediyor. Ondan sonra başkasına iftira atıyorsunuz. Bakın kul hakkıyla gidersiniz. Kul hakkıyla gelmeyin diyor Rabbim. Bu yol karayollarına aittir. İlk günden beri yapılan bütün kazaların dökümanı onlarda var zaten. Bizim hatırlatmamıza gerek yok. Onların karayolunda kaza oluyor.